Evet, hukuk tarihi yirmi ikinci ders için bir başımayım. Yani e, nerede kalmıştık diye sorabileceğim kimse yok şu an. Aslında yavaş yavaş artık Tanzimat devrine geçmeyi planlıyordum. Zaten e, dersin sayfasına da dikkat ettiyseniz bazı eski videoları tekrar ekledim. E, söz gelimi hangileri? Eydidar-ı Hürriyet, Tanzimat ve Türk Hukuk Devrimine Giden Yolda adlı bazı videolar vardı. Onları Uzem ders sayfasına ekledim. Onlara tekrar bakarsınız. Onun dışında bugün daha ziyade işte bu e, dönüşüm sürecini sınıfta tartışırız diye umuyordum. Zaten hazırlıklı gelirsiniz diye umuyordum. E, gelen olmadı. Ne yapalım? Biz meselenin altyapısına biraz o zaman e, eğilelim ve bakalım. Evvela daha önce de hatırladığınız gibi belli dönemlere ayıracaksak kolaylık olsun diye bizim açımızdan Osman Gazi devriyle başlatıyorduk Osmanlı tarihini. Ardından Fatih Sultan Mehmet'le büyük bir dönüşüm geçiren devlet <clears throat> İkinci Mahmut devrinde tekrar büyük bir dönüşüm geçirecekti ve ikinci Mahmut'tan sonra artık yeni bir döneme geçiyorduk. Aslına bakıyorsanız <clears throat> esasında Tanzimat devrini bin sekiz yüz otuz dokuz Abdülmecit devriyle başlatmak lazımdır. Ve bu açıdan ikinci Mahmut'un hüküm sürdüğü dönemleri hatırlamak da kolaydır. Çünkü bin sekiz yüz sekiz Sened-i İttifak ve bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı Gülhane Hattı Hümayun arası dönemde iktidardaydı Sultan ikinci. Mahmut. Ee, tabii ikinci. Mahmut'un bu <clears throat> reformasyonuna giden yolda ondan önce yaşanan bazı dönüşümler, değişimler var. Yani bin yedi yüzlerden itibaren artık Osmanlılar geri kalmaya başladıkları için. Özellikle <clears throat> iktisadi ve <clears throat> askeri bağlamda ne oluyor söz gelimi? bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca ve artık Rusya güneye doğru inmeye başlıyor. Kırım kaybediliyor. Ukrayna'nın tamamı Rus idaresine giriyor. Karadeniz artık Rusya ve Osmanlı arasında paylaşılmaya başlıyor. Ve işte bir taraftan Gürcistan'a, bir taraftan Balkanların içlerine doğru Rusya Osmanlı üzerine çökmekte. Dolayısıyla bununla uğraşılıyor. Artık hatta ilerleyen dönemlerde ikinci Mahmut devrinde de göreceğiz. Aklına ne oluyor? Mısır'da bir hareket var. Bir taraftan Yunanistan'da bir isyan var. Bir tarafta Sırbistan'da ve Bulgaristan'da ayaklanmalar oluyor. Çünkü neden? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'yle de ulus devlet fikri ortaya çıkıyor ve yavaş yavaş uluslar oluşmaya başlıyor. İşte bu süreçte bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'yla bir beraber nihayet Osmanlı artık bir adeta ulus devlet oluşturma yolunda gidiyor görülecek. Bakınız Osmanlı Anayasası yurttaşı nasıl tanımlamaktadır? Osmanlı'yı nasıl ifade etmektedir söz gelimi. Yavaş yavaş artık birinci Abdülhamit devriyle beraber bu reformasyon sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Yeni artık eğitim kurumları açılmaya başlıyor ve yeni bir <clears throat> devlet memuru tipi ortaya çıkacak. Çünkü artık ikinci Mahmut'la beraber ne olacak söz gelimi? Evvela müsadere ve <clears throat> siyaseten katl ortadan kalkacak ve yeni bir memur tipi ortaya çıkmaya başlayacak. Tabii bu bir Mahmud'un, ikinci Mahmud'un bunu yapabilmesi için öncelikle Vakayı Hayriye'yi beklemek gerekecektir. bin sekiz yüz yirmi altı Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kaldırılması. Çünkü bin sekiz yüz sekizden bin sekiz yüz yirmi altıya giden süreçte ikinci Mahmud'un e, büyük bir reformasyon hareketi içerisinde olduğunu aslında söyleyemeyiz.
Çünkü bundan evvel işte bu klasik Osmanlı devrinde devlet yapılanması içerisinde neydi? Sınıf-ı devlet, ilmiye, seyfiye, kalemiye, mülkiye dört zümre vardı. İşte yavaş yavaş artık bin yedi yüzlerden sonra bunların iktidara fazla musallat olmaya başladığını da görüyorduk. Söz gelimi bakınız Genç Osmanlı vakası. Şimdi dolayısıyla ikinci. Mahmut biraz daha mutedil davranıyor çünkü kendisinden önce üçüncü Selim ne oldu? Tahttan indirildi, katledildi ve ikinci. Mahmut'un tahta çıkışı da aslında biraz böyledir. Ve ikinci. Mahmut aslına bakıyorsanız Ayan'ın İstanbul'a yürümesi neticesinde o da adeta az kalsın katledilecekken son anda kurtarılmıştır. Ve tahta çıktığında Sened-i İttifak metni hazırlanıyor. Bu genelde işte bir anayasal metin olarak öne sürülse de aslına bakıyorsanız fazla etkili olmuyor. Netice itibariyle e, bu Sened-i İttifak metni hazırlandıktan kısa bir süre sonra bu Sened-i İttifak metninin mimarı diyebileceğimiz Alemdar Mustafa Paşa kısa bir süre sonra ölecektir. Ve <clears throat> açıkçası bu metnin tam olarak uygulandığını da söyleyemeyiz ve bu metne fazla imza koyan da yoktur. Hatta bakınız İslam Ansiklopedisinden size bazı isimler aktaracak olursam, bürokrasi ileri gelenlerinden Çapanoğlu Süleyman Bey, Sirozlu İsmail Bey, Kara Osmanoğlu Ömer Ağa ve Çirmen Mutasarrıfı Mustafa Bey'in imzaladığı Sened-i İttifak onay için padişaha sunuldu. Yani aslına bakıyorsanız çok fazla imzacısı da yoktur. Kısa süre sonra Alemdar Mustafa Paşa'nın da katledilmesiyle aslına bakıyorsanız tam olarak <clears throat> Sened-i İttifak metninin çok etkili olduğunu söyleyemeyeceğiz. Ama en azından sultanın otoritesine meydan okuyabilen bir metin olması açısından önemlidir. Fatih'le beraber söz gelimi o klasik dönemle beraber bir mutlak otoriteden, mutlak bir sultandan bahsediyoruz değil mi? İşte ikinci. Mahmud'un tahta çıkışıyla bu Sened-i İttifak metni söz gelimi her ne kadar çok etkin bir metin olabilemese de en azından artık sultanın otoritesini sorgulayabilen bir metin olarak karşımıza çıkıyor dolayısıyla. bin sekiz yüz yirmi altı e, Vakaya Hayriye ve e, Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kaldırılmasıyla artık tamamen yeni bir devlet söz konusu. İşte devlet tamamen şekil değiştirecek. Bir reformasyon var. Dolayısıyla ben tam olarak Tanzimat'la değil de ikinci Mahmut'la başlatmayı tercih ediyorum. Çünkü söz gelimi ne oluyor? Örneğin bir kabine sistemi geliyor. Artık belirli bir bakanlıklar ortaya çıkmaya başlıyor. İşte İçişleri Bakanlığı olsun, Dışişleri Bakanlığı olsun, Vakıflar İdaresi olsun. Belirli hizmetlere özgü devlet ofisleri oluşturuluyor söz gelimi. Bununla beraber ne oluyor? İşte az evvel de söylediğimiz gibi müsadere usulü ortadan kalkıyor. Siyaseten katil müessesesi ortadan kalkıyor ve dolayısıyla memurlara bir can ve mal güvenliği geliyor. Merkezden maaş ödenmeye başlıyor ve yavaş yavaş bu iktisadi yapının da dönüştüğünü, değiştiğini görüyoruz. Tabii bunlar bir günde olabilen şeyler değil. Biraz zaman alan bir süreç aslına bakıyorsanız. Bu reform hareketi ikinci Mahmut'un vefatının ardından Abdülmecit'in tahta çıkışıyla Tanzimat Fermanı'nın okunması, Gülhane Hattı Hümayun'un okunmasıyla artık yeni bir safhaya geçecek. Bunlarla beraber tabii ikinci Mahmut devrinde artık bazı şuraların da ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Söz gelimi nedir bunlar? Örneğin Dar-ı Şura'yı Askeri veya <clears throat> Meclis-i Valâ-i Ahkâm-ı Adliye veyahut da Dar-ı Şura'yı Baba Ali gibi bazı şuralar ortaya çıkmakta. Burada terminolojik olarak şura ifadesinin kullanılması da önemlidir. Bakınız T B M M kurulduğunda meclis üzerinde, kürsüsü, meclis kürsüsü üzerinde ne yazmaktaydı? Ve işte bu şuralarla beraber işte devletin kadroları, memur yapısı tamamen değişmekte, dönüşmekte. Memurun yargılaması ve idari yargılama alanında bu şuralar etkili olmaya başlamakta. Ve nihayetinde memurlar için özel bir ceza kanunu da çıkartılacaktır. Özellikle ikinci Mahmut ve ondan sonra Abdülmecid, Abdülaziz ve ikinci Abdülhamit devirlerinde sürekli yeni eğitim kurumları da açılacak. Yeni memur tipi buradan çıkacak, buralardan yetişecek. Bu eğitim meselesi önemli aslına bakıyorsanız. Bir yandan da belki de en ziyadesiyle konuşulan, en önemli kimileri tarafından görülen de ikinci Mahmud'un kıyafet reformudur. Bunlar dolayısıyla bazen gavur padişahı olarak da alınmıştır. Sanki İslam'ın bir üniforması varmış gibi. Ne bileyim işte şalvar giyince Müslüman olunuyor da kot pantolon giyince Müslüman olunmuyor, gavur olunuyor gibi. Yani bu belli bir şey değildir aslına bakıyorsanız. Fes'te de bu böyle olmuştu. Fes ilk geldiğinde ikinci Mahmut devrinde hayır böyle şey takmaz Müslüman dendi. Fes kalktığında da hayır Müslüman fes takar dendi. Dolayısıyla bunlar aslına bakıyorsanız gereksiz tartışmalar. İslam'ın bir üniforması yoktur. Böyle belli kıyafetler giyilince Müslüman olup belli kıyafetler giyilince gavur olunmuyor. Bir libasla, bir kumaşla belli olmuyor kişinin İslamlığı. Neticede bu halde Abdülmecit'le beraber Tanzimat devrini başlatabiliriz. Ardından <clears throat> anayasanın ilanıyla beraber, meclisin açılışıyla beraber Meşrutiyet devri, meclisin kapatılmasıyla beraber istibdat devri, tekrar meclisin açılmasıyla beraber yeniden Meşrutiyet devri ve ardından da Cumhuriyet devrine geçeceğiz. Umarım haftaya gelirsiniz. Şimdilik bu kadar.